Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Bugün bir Mart iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Ramazan ayının birinci günü. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar geçirmenizi temenni ediyorum arkadaşlar. Bugün ilk iftarlar yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun diyerekten <clears throat> yayınımıza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz yayınıma. Bugün gümüş ile ilgili e, konuşacağız. Fiziki gümüş üzerinden gideceğiz. Ee, hani fiziki gümüş nasıl alınır? Nerelerden alınır? Ya da neden fiziki gümüş e, tercih edilmeli? Ya da edilmemeli? Hangi durumlarda edilmeli? Gibi kendi tecrübelerimi sizlere aktaracağım arkadaşlar. Tabii ki bunlar e, herkese uygun olmayabilir. E, siz kendinize göre bunu içinden size uygun olanlar taraflarını alırsınız diyeyim. Çünkü herkesin kendine göre bir e, yatırım psikolojisi var. Birikim psikolojisi var. Doğal olarak da arkadaşlar bunun içinden siz kendinize uygun olanları alırsınız arkadaşlar. Evet, e, bugün fiziki gümüş üzerine daha çok yoğunlaşacağız. Hani fiziki gümüş nasıl alıyorum, neden alıyorum gibi konuları arkadaşlar biraz üzerine sohbet edeceğiz. Biraz sohbet edasında bir yayın olmasını düşünüyorum. Arkadaşlar ben öncelikle iki bin yirmi beş yılında kendime bir üfleme portföyü diye bir portföy yaptım. Yani bu üfleme portföyünün e, amacı şuydu. iki bin yirmi beş yılında dedim her gün iki gram gümüş alacağım günlük olarak. E, bu iki gram gümüş de aşağı yukarı yetmiş beş seksen lira civarında bir o civarlarda bir tutar yapıyor arkadaşlar. Bu da aşağı yukarı bir, bir paket sigara parasına aşağı yukarı tekabül ettiğini düşünüyorum. Ben e, sigara kullanmıyorum ama sigara kullanıyormuş gibisinden kullansaydım bu parayı harcardım gibisinden arkadaşlar böyle bir birikime yoluna gittim iki bin yirmi beş yılı için. O yüzden arkadaşlar e, her gün günlük e, iki gram gümüş alıyorum. Şunu da belirtelim. E, burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlar benim kendi tercihlerimdir. Sizlere bu tercihler uymayabilir arkadaşlar. Ha, bunu da söyleyelim tabii ki. Bu arada sigara da sağlığa zararlıdır. Onu da söyleyelim. <clears throat> iki gram iki gram aldım arkadaşlar. Bu yıl başından, yani iki bin yirmi beşin başından bu zamana kadar, e, günlük iki gram alıyorum. Buraya kadar tamam. Bu cuma günü, geçen hafta cuma günü yüz gram gümüşe ulaştık. Son yaptığım yayında da bunu belirtmiştim. yüz gram güm-, gümüşe ulaştık arkadaşlar. İşte böyle birikime başlayınca iki gram iki gram az gibi geliyor ama zamanla, e, bu çoğalıyor arkadaşlar yani doğal olarak. Damlaya damlaya bir nevi göl oluyor yani. iki gram, iki gram, iki gram derken bu zamana kadar yüz gramı geçtik. Ve ben de bunu yüz grama ulaştığında kendi kafamda bir tasarladığım bir planım vardı. Onun neticesinde yüz grama ulaştığında fizikiye çevirecektim. Evet, fizikiye çevirdim arkadaşlar. Bakın size göstereceğim. Şu yansıma yapıyor mu kamerada bilmiyorum. Arkadaşlar bu bir Nadir Gold'un, kesinlikle reklam falan <laughs> değildir. Nadir Gold, Gold'un arkadaşlar yüz gram yüz gram fiziki gümüş arkadaşlar. Bunlara bulyon diyorlar. Paketli fiziki. Tabii ki bunların fiyatı bankadan aldığımız, bankadan almış olduğumuz gramlardan farklı. Çünkü bunlarda işçilik gibi durumlar oluşuyor. Ee, tabii ki bir de kredi kartıyla da alınca doğal olarak, e, kredi kartına vade farkı gibi durumlar olduğu için, e, fiyatı, e, normal olan olandan tabii ki de pahalıya gelmiş oluyor. Ama dediğim gibi bunu zaten ben, e, üfleme portföyü yaptığım için yani dedim bunun parasını yer alacağına en azından gümüş olsun dedim. O yüzden de olmuşken bunu aylık yani yüz gram yüz gram ol-, olduktan sonra bu şekilde fizikilere çevireyim dedim. Ve bunun ilk fizikiye yüz gramı çevirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kısmetse yılın sonunda bunu bundan, e, on iki tane yapma hedefim var. Artık yapabilirsek, e, on ikide yapamazsak on yaparız. Ama on iki hedefim var. Şu anda öyle bir hedefim var. E, şu, e, şimdilik de gördüğünüz gibi ilk yüz gramı yapmış olduk. Bu yılın iki bin yirmi beşin ilk yüz gramını. Şu anda bunu kredi kartından aldım. Kredi kartının, e, ekstrası kesildi. Kesildikten sonra da hemen, e, siparişini verdim. E, bildiğiniz gibi kredi kartından hani bu yatırım vesaire falan onlarda bir şey yok, sıkıntı yok. Kredi kartından alışveriş şeklinde problem yok. O yüzden de kredi kartından bunu almaya uygun gördüm. E, kısmetse artık bunu gelecek ekstrada göreceğiz bunun tutarını. E, gelecek kırk güne kadar muhtemelen bir E, bir elli altmış gram daha almış oluruz diye tahmin ediyorum. Sonraki iki yüzüncü gramda artık ikinci, ikincisini kısmetse bunun sipariş vereceğiz. Böyle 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 böyle, e, yılın sonuna kadar on on iki tane, yani bir kilo, bir kilo civarında fizikiye tamamlamayı düşünüyorum. En başında da söylediğim gibi burada sesi de geliyor. Bakın bunun sesi de böyle takır tukur ses çıkıyor. <clears throat> Burada en önemli, e, durum e, üfleme portföyü dediğim gibi, yani sigara parasını burada bir, e, arbitraj yapmak. Ya bunu sigara içseydik bunun parasını el, yel alacaktı. El alacaktı. Dumanını da yel alacaktı hesabı. O yüzden bize sıfır elde var, sıfır olacaktı. En azından, e, bunu bir şekilde, e, fırsata çevirmiş olduğumu düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar, e, portföyleri kendiniz şekillendirebilirsiniz. Kendinize göre bunu farklı metotlarda yapabilirsiniz. E, bugün fiziki gümüş dedim. Çünkü fiziki gümüşlerin arkadaşlar çeşitleri var. Onları da anlatacağım. E, ben pazara gittiğimde, pazarda, pazardan kastım kuyumcular vesaire gibi esnafları dolaştığımda, onlar da arkadaşlar daha çok böyle granül üzerinden onlar alım satım yapıyorlar. Ve granüllerinde şöyle bir durumu var. Granülleri genelde, e, çok kilo olarak, yani on on beş kilo, beş kilo, on kilo gibi böyle, e, biraz fazla olursa granül hani satmaya şey yapıyorlar. Böyle küçük gramlarla granül satmıyorlar arkadaşlar. Ama İstanbul gibi, kapalı çarşı gibi oralarda tabii ki granül daha küçük ebatlarda satılıyordur. Çünkü oralarda alan daha geniş olduğu için, esnaf daha geniş olduğu için orada imkanlar daha fazla bu tür konularda. İlla ki oralarda bence küçük kilogramlı, e, granüller de bulunacaktır diye düşünüyorum. İnternette gördüm. Böyle granül olarak iki yüz elli gram, beş yüz gram gibi satan yerler olduğunu gördüm ama alışveriş yapmadım. Yapmadığım için bir şey söyleyemeyeceğim. Ama internette gördüm. Eskiden yoktu. Eskiden granülle ilgili, e, internet vesaire hiç, e, satış yoktu. En az, e, benim bildiğim kadarıyla yoktu. Ama şu son yıllarda, şu s-, daha yeni yani, e, görmeye başladım granüllü satışları. Öncesinden, e, görmüyorduk. Bu şekilde buna bulyon diyorlar arkadaşlar. Yine gösterelim. Buna bulyon. Bu, bu arada yüz gram bu. Söyledim, söylemedim mi emin değilim. Söylemediysem de bu yüz gram bir gümüş arkadaşlar. Bunun dokuz yüz doksan dokuz saflık, yani dokuz yüz doksan dokuz saflık derecesinde arkadaşlar. Yani saf gümüş olmuş oluyor bu.
Bunu alın satımı e, daha kolay oluyor. Böyle paketli olursa alması, e, alması satması kafa ağrıtmıyor. Ama e, granül gümüşlerde sıkıntı olma ihtimali oluyor. E, granül gümüş almak istediğinizde böyle çok yoğun alınacaksa granül gümüşlerde işçilik olmadığı için en uygun alınan gümüş, ama onun da kendi içinde riskler barındırabiliyor. O da alım satım riski. Çünkü satması e, her yere satmak zor. Herkes almak istemiyor granül tarafında. E, ama böyle paketli olursa paketleri özellikle böyle hani Nadir gibi, İ R gibi <clears throat> rafinelerin ol, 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 olduğunda pek sorun yaratmıyor, çıkarmıyorlar. Özellikle mesela ben Palladium'da sorduğumda Palladium'u bile İ R'ın Palladium'unu, yani İ R markalı olursa, bunlar reklam değildir arkadaşlar. İşte esnafın size bana söylediğini söylüyorum. Hani Palladium'da bile eğer İ R'ın olursa böyle paketli Palladium'u sıkıntı olmuyor. Alıyorlar ama al sat makasları çok oluyor. Yani bunu bugün aldım, yarın sattım ya da kısa vade, yani bunlar için üç ay, beş ay, altı ay, hatta bir yıl falan kısa vade sayılır yani. Böyle fiziki paladyum gibi, gümüş gibi emtialar için, <clears throat> kıymetli madenler için kısa vade sayılır. Hani bunları böyle kısa vade için e, çok mantıklı değildir. Özellikle fiziki tarafında almak. E, çünkü fiziki tarafında da fizikinin vermiş olduğu bir zaten maliyet var. E, işçilik vesaire gibi çok e, mantıklı değil. Ama bunları uzun vadede biriktirip <clears throat> hem enflasyona karşı koruyup hem de birikim elde etmek o mümkün. Ama diğer taraftan e, kısa vadede al sat vesaire falan pek uygun olduğunu ben düşünmüyorum. Onu da söylemek isterim. Dediğim gibi granül gümüş ve bu şekilde paketli gümüşler, granül gümüşün, gümüşün fiyatı uygun ama e, sıkıntısı şu, sağlam yerden alıp e, satarken de onun şeyini almanız lazım. Aldığınız yer farklı, sattığınız yer başka bir yer olduğunda sattığınız yer sıkıntı çıkarabiliyor diye söylüyor esnaflar. O yüzden granül gümüş tarafı e, güven, biraz da güven lazım. Yani aldığınız kişiyle sattığınız arasındaki bir güven olayı var. E, zaten granül gümüşleri de öyle çok, yani bayağı e, sipariş verdiğiniz adam beş on kilo falan sipariş alıyor. Yani öyle üç yüz beş yüz gram bir kilo da almıyor yani. Alanlar vardır illa ama e, benim görüştüğüm esnaflarda genelde yüksek miktarda granül olursa o şekilde satış yapıyorlar. Dediğim gibi siz aldıktan sonra satmak isterseniz granülde sıkıntı yaşama ihtimali var. Ya sık-, sıkıntı olmaz ama ihtimali var. Ee, öyle bir durum var granüllerde. Ee, aldığınız kişiye satarsanız tabii hani o şekilde olursa onu da yani karşı tarafla bu granül alıncını almak isterseniz bunu konuşmakta fayda var. Granülün böyle bir durumu var. Benim esnaflarla konuşmamda verilen bilgiler bu şekilde. Ama paketli olduğunda arkadaşlar bunun gibi sertifikalı paketli olduğunda herhangi bir sıkıntı oluşmuyor. E, bunu bu şekilde sata, satılabiliyor arkadaşlar. Esnaf alıyor. Sorun olmuyor. Ama dediğim gibi tabii bunlar da alış satış makasları mevcut gümüş tarafında. Ama gümüşü kısa vade için e, böyle dediğim gibi e, hani üç ay, beş ay, altı ay, bir sene çok e, mantıklı değil. Bunu da söyleyeyim. E, bu tür küçük birikimleri buralarda ben kendim değerlendiriyorum. E, fizik olarak da alıp böyle atıyoruz. Dedim ya e, işte sigara parasına bugün işte gümüş sahibi oluyorsunuz. Sigara parasına, günlük sigara parasına. O yüzden arkadaşlar böyle sigara sağlığa zararlıdır. Bu şekilde birikim yapmak mümkün. Paketli. Ben paketli ve yüz gram olarak tercih ediyorum. Benim böyle bulyon, bunlara bulyon paketli diyorlar arkadaşlar. Bu yüz gram olanlara. yüz gramlar pek fazla bulunmuyor. Nadir'de uzun zamandır bakıyordum, yoktu. Geçenlerde vardı. Hemen var olunca, olunca hemen sipariş ettim. Tabii ki Nadir'de kredi kartı olduğu için kredi kartının ekstra maliyeti oluyor. Ee, havale bile gönderseniz hani o şekilde bile bugün aşağı yukarı şöyle yapalım. Durun ben size bunu hemen göstereyim. Şuradan bakın bu Nadir'in kendi sitesi. Bakın burada. Bu reklam değil arkadaşlar. Bu Nadir'in kendi sitesi. Sizlere gösterdiğim Nadir Gold'un. Bakın Nadir Gold'un. Burada görüyorsunuz. Bakın yüz gram dört bin dört yüz kırk altı lira diyor. Lakin bu, bunlar havaleli fiyatlarıdır arkadaşlar. Bu gördüğünüz fiyatlar havaleli fiyatlarıdır. Bunun üzerine girdiğinizde, almak istediğinizde girelim. Şöyle almak isteyelim diyelim. Bakın havaleli dört bin dört yüz kırk altı, tek çekim fiyatı dört bin beş yüz doksan yedi. Yani kredi kartı girince arada hemen fiyat yükseldi. Yani bu görmüş olduğunuz fiyatlar arkadaşlar havaleli fiyatları, oradaki görmüş olduğunuz fiyatlar.
Bakın hepsinde havale fiyatlar. elli gramdan başlıyor arkadaşlar. elli gramın altında gümüş paketli olarak satılmıyor. Eskiden vardı böyle küçük gramajlarda da ama artık elli gramın altında satışı yok arkadaşlar. Benim e, tercih ettiğim bu yüz gram olan bu şekilde. Ama gümüşün şöyle bir şeyi var. E, kilogram gram ne kadar arttı, artarsa gümüşün işçiliği de ona göre düştüğü için yani gram arttıkça fiyatı da daha uyguna geliyor kısacası. Onu söyleyebilirim. Bakın burada iki yüz elli gram on bine geliyor. Eğer bu beş yüz bin, e, bir kilograma çıkarsa, eğer çarpıp böldüğünüzde bakın kilogramı burada otuz dokuz bin yüz kırk yediye geliyor havale fiyatı. Tabii ki yüz grama göre daha uygun olmuş oluyor. Eğer böyle gramajı yükseldikçe. Gümüş tarafında durumlar bunlar arkadaşlar. Bunlar öncelikle kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Belirttiğim gibi. Burada küçük bir gümüş incelemesi yaptık. Burada dediğim gibi günlük yani bir sigara parasına, bir paket sigara parasına buradan gümüş birikimi yapıp en azından hani e, ne demişler? Hani diyorlar ya işte parasını el dumanını yel alır diyorlar ya, en azından parasını el dumanını yel almıyor. Burada elimizde ufak tefek malımız oluyor ve de uzun vadede bunları çok uzun vadede e, benim birikim her zaman enstrümanımdır. E, yıllardır da kullandığım bir enstrümandır. Gümüş e, madeni. Benim sevdiğim bir varlıktır arkadaşlar. Kesinlikle tavsiyesi, e, yatırım tavsiyesi değildir. E, buradan birikimci arkadaşlar bilgilendirmek amaçlı e, böyle bir yayın yaptım. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki yayında görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.